Kentsel dönüşüm mağduriyetinin yaşandığı Erzurum Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı Dağ Mahallesi sakinlerinin sesini dinledik.
Bizim evimiz yani betonarma evimizdi. 300 milyar vermiş. 300 milyar şimdi anama şey yapsak bir tane kirada evde tutturamayız. Nerede kaldı şeyi? 300 milyara ne olur ki bodrum vermirler. He. Devlet burada çok haksızlık yaptı. Evi olana ev verseydi daha iyiydi. Yani 300 milyarla ev olursa söylesin.
Şu an bize 650 lira para veriyor. 450 lira arsa, 200 lira da iki kat ev. Şu an mağduruz. Biz fazla bir şey istemiyoruz. İki kat evimiz var. İki daire istiyoruz yani. Aşırı bir şey de istemiyoruz yani. Hakkımız olan bir şey. Ama onlar da almadıkça evlerimizi boşaltmıyoruz ve vermiyoruz.
Kiracıyım, mağdur durumdayız. Evler yıkıldı, iş yok, güç yok. Okul da perişan durumda, okulu da yıktılar, kentsel dönüşüme verdiler. Buraya bina yapılması önemi yok. İnsanlara ekmek yedirecek iş sahaları olsun. Ulaşım yok. Saatte bir, iki saatte bir adam kafasına göre canı isterse yer, canı istemezse kendince bahane uydurur.
Hiç olmazsa bir iş konumu olsa insanlar daha da rahat edecektir. Tek isteğimiz bir çözüm yolu bulunması. Eğer bu çözüm yolu bulunmazsa gerçekten yani bizim için daha da her şey zorlaşacaktır.
Oturanlar zaten fakir kesim. Çoğunluğunun işi yok. Ha kime yarıyor? Mesela orada adamın durumu iyi gitmiş. O adama yarıyor. Boş ev, harap ev. O adama para verir, o adama yarıyor. Bir de evi olanlar var. Adamlara yani bir yapıysa eğer devlet devletimse bir kurban olurum devletime de, hükümetime de. Ha yapacaksa bu fakir fukaraya bir güzellik yapsın. Desin ki bu adam ödeyemiyor. Bu adamın hayat şartlarına göre yardımcı olayım. Evi yapsan tamam 800 milyar, 900 milyar. Bu adam bunu nereden? Beni diyeyim ben nasıl ödeyeyim?
Aynı anlaşmayı bizler de yaptık. Şu anda o anlaşmayı iptal etmişler. 3 kuruş 5 kuruş milletin eline vermişler. Oradan çıkardılar milleti. Mağduruz. Aa, kimse el atmıyor. Bunlara verdiler. Şimdi bize gelende diyorlar ki size yok. Onlar öz, biz ögey mi oluyoruz? Bekliyoruz. Yıkıldı. Her taraf harap olmuş. Olmuş hırkız yuvası. Anlayın sen evimizde yatamaz olduk. Yani bu kadar basit.
Oralar yıkılmadığı sürece çok kötü şeyler olur. Uyuşturucusundan tut, hırkızından tut, gidir evleri soyurlar, evleri yıkırlar, gidir. Uyuşturuculuk yapırlar, her şey yapırlar. Belediye gidip o evleri hep yıkması lazım. Bir tane orada yer bırakmaması lazım. Çünkü yıkılacak ki gidip kimse girmesin. Ya, orası sahipsiz kalmış.
Vallahi bir an önce yıkılsın, çevremiz düzenlensin, temiz görünsün. Yani daha değil, kötü şeyler ortadan kalksın. Şu anda büyük sıkıntı tabii onlar.
Buradaki fakir fukaraya yardımcı olun. Günahtır, yazıktır. Ekmek bulamayan var.
Bir çocuğa vermek 500 milyar. Bu adam bunu nereden versin? Ev mi alsın? Kira mı ödesin? Oğul mu versin? Yani diyilecek çok şey var da.